Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zombi oyununun ikinci bölümünü çekiyorum. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir önceki videoda sesim gelmemiş, onu düzelttim. Ve şimdi hemen başlayalım. Git dedim. yirminci günden başlayalım bakalım. Şimdi bu oyundaki amacımız zombilerden kurtulmak ve yeni araçları açmak. Böyle silahımızı takmıştık birinci bölümde. Ondan beri on tane zombi garanti vuruyoruz. Testeremizi kesiyoruz. Düşme düşme lan. Buradan da tamam, güzel. Güzel gidiyoruz bakalım. Bugün yeni arabayı açacağız. Şu sağ üstteki araba garajına gideceğiz bugün. Oradaki yeni arabayı açacağız. Yeni arabalar daha da güçlü oluyor. E zaten mantıken güçlü olması lazım. Hop, güzel düştük. Benzin bitiyor. Ve benzin bitti. Rekorumuzun aynı yerine geldik neredeyse. yirminci gün tamamlandı. yüz seksen altı lira. İyi para. Şimdi yeni açacağımız arabayı söyleyelim. Bu arabayı açacağız. Aracın kilidini açmak için birinci seviyeyi tamamlayın diyor. Ondan sonra minibüs var. Sonra polis arabası var. Sonra spor araba var. Ondan sonra böyle bir jip var. Ondan sonra daha da büyük bir jip var. Sonra yine ooo kara bir minibüs var. İtfaiye aracı var. Bir de ooo kocaman dozer varmış. Bak bunlar güzel araç ha. Neyse biz bu paraya şimdi ee, benzini arttıralım. Bir de şöyle silahımızın mermisini arttıralım. Çıkalım bakalım. yirmi birinci günde aha, artık yirmi mermimiz var. yirmi mermiyle yirmi tane zombi garanti vuracağız. Böyle gidelim. İnşallah hızlıca bitiririz. Sonra da tekerleklerimizi geliştirelim bakalım. Daha büyük tekerleklerimiz olsun. Böyle aşağı inelim. Çok güzel ya. İyi gidiyoruz. Silahımızın sıfır mermisi kalmış.
Düştük. Bence bu sefer rekorumuzu geçeceğiz gibi ama. Benzin bitmeden şu tepeyi geçelim. Geçtik vallahi. Rekorumuzu geçtik. Vallahi rekorumuzu geçtik ha, güzel. Kaç para gelecek? yüz doksan sekiz, güzel. Bununla e, motoru güçlendirelim hadi bakalım. Ondan sonra da bir zırh koyalım ya. Kırılmayalım artık. Şöyle atlayalım. Ondan sonra şunu da basalım. Güzel. Basalım ya. Güzel. Burayı çıktık böyle. Birazdan motorla benzini arttırırsak bu bölümü geçeceğiz gibi. Çok yaklaştık çünkü. Sonra turboyu burada basayım. Şöyle uçalım. Oy, ana çakıldık ama oraya. Neyse. Bakalım rekorumuzu geçebileceğiz mi? Ee, rekorumuzu geçtik. Güzel. Hadi bakalım, bayağı gittik ha. Neredeyse bitireceğiz. Vallahi çok az kaldı ya. Biraz daha benzin koysak bitireceğiz. Güzel. Şimdi hemen benzin koyacağım. Bakayım benzin. Ha, benzine paramız yetmiyormuş. İyi, o zaman biriktirelim parayı. Hatta direkt şöyle yapalım. Biraz mesafe gidelim. Oh, çakıldık lan. O para zaten iki yüz yetmiş olur. Hı. Burada bir oyunu bitirelim. Şimdi iki yüz yetmiş olur herhalde. yetmiş altı. Ha. Benzini koyalım. Ondan sonra basıp gidelim. Haydi bakalım, bu bölümü bitireceğiz ama diğer bölümü bitiremeyiz böyle. Benzini fulllememiz lazım. Burada biraz turbo bastım. Bundan sonra arabaya bir de zırh koyalım ya. Çok kırılıyoruz biz. Önce koyacağız dedik, koyamadık ama. Şimdi koyalım o yüzden. Da bastım turboyu biraz. Ondan sonra şurada basalım. Oo, uy! Üst yollara çıktık.
Bitireceğiz. Az kaldı. Haydi lan, haydi lan. Bitiyor lan. Benzin bitmesin. Bitmesin. Geldik. Geldik. Vallahi geldik. Oh yeah. Altı buçuk dakikada geldik hemen. Ve o haritada ilerledik. iki yüz yetmiş altı liraya. Ee, tekerleklerimizi geliştirelim ya. O da ne demiştik az önce? Ha, zırh geliştireceğiz. Zırh zırh. Zırh geliştirelim. Ha. Zırh geliştireceğiz diyoruz. Tekerlek diyoruz. Önce bir zırh geliştirelim. Ondan sonra tekerlek geliştiririz. Bundan sonra da tekerlekten sonra bir vites. Ondan sonra da silahı güçlendirelim. Daha çok mermisi olsun. O en başta bir tane uçma rampası vardı ya. Acaba orada bassak bayağı uçar mıydık ya? Şimdi diğer oyunu deneyeceğim orayı. O kafamıza kutular düştü. Gitgide oyun zorlaşıyor böyle ya. O sıkıntı. Lan çık lan. Ha. Benzin bitecek ama bitti. iki yüz yetmiş yedi lira. Biraz bir zırh takalım artık. Oo bak şimdi efsane olduk ha. Şekil olduk. Hop şurada basalım bakalım. Uy çok uçtuk. Çok güzel uçtuk. Dedim ama bak orada uçacağız vallahi uçtuk ha. Anam oradan düştük lan. Ana nereye düştük? Böyle bir şey yok ya. Rekorumuzu geçemeyeceğiz gibi ama orada takıldık. Bizim bu dandik araba çok yavaş ya. Allah aşırı yavaş. Hızlı bir araç lazım bize. Çık lan. Bak rekoru geçemeyeceğiz dedim. Geçemedik tabii. Şimdi tekerlekleri geliştirelim. Oo bak daha büyük tekerlek oldu ha. Şimdi bundan sonra da hatta bir tane pervane verelim. Daha fazla uçalım. Hatta şurada direkt uçalım. Oo! Uy, efsane uçtuk. Vallahi efsane uçtuk. Oo! Bu efsane oldu ya. O turbo bizi çok ileri getirdi.
Aa. Ondan sonra da ağırlık güçlendirelim ya. Biraz daha ağır olmamız lazım bizim. Çık lan çık. Ve rekorumuzu geçtik. Of ne biçim patladı lan o. Lan oğlum düşme lan. Heh. Güzel bak. Çok geçtik rekorumuzu ve üç yüz sekiz lira. Mükemmel ya. Şöyle bir ağırlık güçlendirelim. Hop, anam burada uçmayı unuttuk ya. Çok geç bas, erken bastım. Ya geç bastım. Konuşamadım lan. Düştük ya. Lan! Lan kaldık lan. Çık lan. Düştük orada ya. Burada da yok ya. Burada şuna da mı? Şu turbo şeyine basınca da şey oluyor. Gaz yerine geçiyor. Şuna basalım biraz. Hiç oynamaya bile gerek yok ya. Rekorumuzu geçemedik zaten. Aa, çıkamadık lan. Benzin bitti. Püh. üç yüz dokuz liraya hiçbir şey gelmiyor. Ben biraz para kasayım. Ondan sonra videoyu başlatayım. Çünkü her şey çok pahalı. Bir tane benzin üç yüz kırk beş lira. Motor iki yüz seksen beş lirayken biz hiçbir şey alamayız. Ben para kasıp geliyorum. Ve evet, tamı tamına bin iki yüz on dokuz lira kastım ve şimdi bakalım. Bir tane motor güçlendirelim. Aa, para gitti hemen ya. Böyle bir şey yok ya. Şöyle bunu güçlendirelim. Ondan sonra bir de bunu güçlendirelim. Ondan sonra turbomuzu da güçlendirelim. Hatta bir tane daha güçlendirelim. Ondan sonra silahı da güçlendirelim. Bence var ya şimdi geçeceğiz ha. Hadi bakalım git dedim. yirmi dokuzuncu günde bence ikinci benzinliğe gideceğiz. Hadi bakalım. Yani araba alacağımız yere gideceğiz. Şu anda benzinimizin yarısı dolu. Pervanemizin de neredeyse yarısı dolu.
Şöyle biraz basayım. Oo, güzel gittik ha. Bitireceğiz. Bitireceğiz ya, belli belli. Kesin bitireceğiz be. Ve ondan sonra yeni arabayı açacağız. Şuraya çık oğlum, çık oğlum. Puh. Ben de şurada turboyu basayım. Oo, güzel gittik bak yine. Bakalım yeni araba ne kadar güçlü olacak. Allah'ım çık oğlum, çık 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 ha. Turboyu da bastım. Oo, güzel. Ama bitiremeyeceğiz gibi geldi bana ya. Baksana benzin bitiyor. Oo, bitiremeyiz ki. Bitmez. Daha fazla benzin lazım. Keşke biraz daha para kassaydım ya. Böyle olacağını bilmiyordum ki ben ya. Neyse. üç yüz seksen altı liraya. İyi benzin ya takmamız lazım. Şöyle yapalım. Şimdi olur herhalde. Dur oğlum artık. Heh. Dur lan. Heh. Şöyle benzini takalım. Bakalım şimdi olacak mı? Artık yarının üstünde oldu bizim benzinimiz. Dur hatta şurada basacağım turboyu ben. Şurada basacağım. Hoppa! Uy, yine uçtuk ha. Böyle uçsaydık bitirebilirdik belki. Baksana çok iyi uçtuk bu sefer. Yolun yarısına geldik turboyu basarak. Aa, çıkamadık oğlum oraya yine ya. Haydi lan, çok az kaldı. Dayan biraz. Aa. Çakıldık lan. Yürü oğlum yürü. Ha bu, bu yokuşta hızlanırız. Rekorumuzu geçtik. Aa, bitmeyecek yine ya. Oho, çok zormuş ya. O kadar zorsa bu ilk başlarda biz ayvayı yedik sonlarda o zaman. G G.
dokuz yüz on üç liraya bir tane daha benzin. Evet arkadaşlar, X vermişti. Reklamını izledim. Ve şimdi bu parayla şöyle güçlendirelim motorumuzu. Çıkalım bakalım. İnşallah bu yeter artık ya. Dur, turboyu basmayı unuttum. İnşallah artık bu güçlendirmeler yeter. Oo! Efsane. Aha, bu ne lan? Buraya çıktık. Oo, dağın üstüne çıktık. Nereye düşüyoruz? Aha, buraya düştük. Oraya ilk defa çıktım ha. Değişik. Çok turboyu abartınca demek ki çıkılıyormuş. Bakalım bitecek mi? Şuraya çık oğlum. Hop. Düştük aşağı. Yürü lan, yürü lan. Ya düştük aşağıya. Düşmeseydik iyiydi aşağı. Çok az kaldı. Hayır. Lan minicik yol kaldı, benzin bitti ya. Puh. Ve G G. doksan yedi lira. Bunlar, şunu yükseltelim, bunu yükseltelim. Çıkalım yola. Oo! Uçtuk yine. Uçtuk. Bir daha uçalım. Oo, nereye çakıldık lan? Yine iyi, iyi uçtuk bakalım ama. Abi yol çok uzun ya. Bayağı uzun yapmışlar. Çakılmayalım oraya. Ya dandik araba olduğu için zor gidiyor. Oo, bak bir vites yükseltince buraya çıktık. İlk defa çıktım buraya. Ama oraya çıkamadık. Oraya da çıkmasın yani bir zahmet. Bitirebiliriz bak, ihtimal var bu sefer.
Zombilere çarpınca yavaşlıyoruz ya. Bir de o sıkıntı. Haydi oğlum. Haydi, benzinimiz daha çok var. Bitirebiliriz. Hop, uçuyoruz gidiyoruz. Düşme oğlum buraya lan. Lan düşme lan. Lan kaldık lan. Lan oğlum kaldık burada ya. Ya böyle bir şey yok ya. Yazıklar olsun. Hop. Güzel uçamadık ama dur. Allah. Gidiyoruz. Of of of, oraya da çakılmadık bu sefer. Ya oraya nasıl takıldık arkadaş ya. Ah güzel. Şuraya çık lan, çıkamadık bu sefer ya. Sırf da şey gidiyor lan, yuvarlana yuvarlana gidiyor yanımızda. Düşmedik bu sefer aşağı. Oğlum, araba spor araba oldu. <laughs> Vallahi billahi çok ince spor araba oldu. Oraya tuzak hazırlamış ya oyun. Oraya düşünce çıkılmıyor, zor çıkılıyor. Hoppala, bu sefer bitirdik ya. Benzinimiz daha çok var, bu sefer bitirdik zaten. Oğlum düşme lan. Heh, çıktık. Çıktık. Vallahi çıktık bu sefer. Ve bitirdik. İşte bu. O, yeni araba orada. Vallahi yeni araba orada. Siyah arabayı aldık. otuz dört lira verdi. Haritada ilerliyoruz ve ilerledik. Bakalım arabamıza. Oo, bak bu araba efsane gibi duruyor. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Alttan like ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Oyundan çok zevk aldım. Devam etmesi için like atmayı unutmayın. Görüşürüz.